Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek sokak futbolu oynayacağız. Evet, dün değil ondan önceki gün açıklamada eee, gerçek sokak futbolu videosu çekeceğimi söylemiştim. Neyse, eee, o zaman lafı daha fazla uzatmadan şöyle bakalım hangi takımlar var. Ha, Amerika'ya geçeceğiz mecbur. Oyunun ustası geldi beyler. Hop. Hop. Oyun değişmiş arkadaşlar ha. Oyun değişmiş biraz. A, olmadı çalım. Ah be. Arkadaşlar ben altı bir tek başıma mı oynayayım, ne yapayım? Ee, neyse boş verin. Karşı takım zaten yeni başlamış gördüğünüz gibi. Yani az golleri falan var. Ah be. Hop. Lan gol değil, hayır. Kale. Hadi kale. Attın kale, ben tutacağım onu. Hadi kale. Hadi. Ben de. Gol arkadaşlar, dört ay sonra, daha doğrusu beş ay sonra atıyoruz. Aa, doksan iki reytingim ben. İyi. İyiymiş. Neyse. Evet, attık golümüzü arkadaşlar. Gel gel. A, o ne? Özel güç falan gelmiş. Faul. Şöyle vurduk. Gol. Sü. Ya arkadaşlar ben eski oyuncuyum. Eski eski. Eski realistik soccer oyuncularından kim kaldı be? <laughs> Gel gel. Gel at çalımı. Atacak mısın, atmayacak mısın? Ona karar ver. Al sen de şu golü ye. Ah be. <laughs> Çok şey konuştuk. Biraz fazla iyi konuştuk. Kale. Oha. Kalecinin tutuşa bak. Allah, çok ayağımdan açtım topu. Birazcık topu ayağımdan açmış olabilirim. Ha, oradan vur aynen. Vur vur. Hadi vur artık. Öyle vurulmaz, böyle vurulur koçum. Ah be. <laughs> Ya abi ben niye atamıyorum?
Net gol girecek yani, bak süper güçle vurdu. E yok, kaleyi bulmaz ki. Ben de kanka o top. Dur. Ben de ben de ben de. Hop. Ah be. N P C'ye bak, iyi oynuyor adam. yüz beş kurtarışı varmış adamın. Ay, kendi kalesine. Aa lan. Kale. O zaman ben tamamlarım. Evet. Uzun zaman sonra rövaşata geldi arkadaşlar. Lan üç saniye kalmış. üç saniyede ben nasıl iki gol atayım ha? Ben bu takımın ferdisi miyim? <laughs> Ah be, maç bitti. Kaleciler harbi animasyonları gelişmiş. Ah be. Neyse, diğer maç kazanacağız zaten, sorun yok. Gelin gelin. Ben sizi bir haklıyım şimdi. Neydi o, dur. Gaddar kötüleri haklar. Aynen öyle. <laughs> Şöyle yerden sektirip denedik de olmadı. Evet, gol. İşte bu. bir sıfır öndeyiz. Oğlum ben doksan iki ratingim lan. Neredeyse efsane rating. Yani efsaneyim lan ben. <laughs> A ne? Hop. Aa, kaleci varmış lan. O zaman çat. Kafa. Aha. Aa, N P C. Lan ben, bana mı geçtin lan? Kötü takımda oynayınca tabii bana mı geçtin lan? He, altmış rating. Aramızda otuz iki rating fark var, adam ol. Ya da ben karşı takıma mı geçsem, bu N P C'yi mi trollesem? Yok ya, gerek yok. Hiç gerek yok. Ben M V P olacağım. M V P olacağım bu maç. Hop şöyle yerden. Oy. Gol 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 gol. Gol üç sıfır. Oğlum bunlar bir şey yapmıyor ki. Karşı takım bir şey yapmıyor arkadaşlar. Maç o yüzden kötü geçiyor bizim için. Ama neyse. Boş verin. Aha. Aynen kanka. Ye lan şunu. <laughs> Gol attık. Hem de ne güzel gol ha. Bak kaleci pazara gitmiş. Pazar. Tamam. Gel gel. At çalımını. Ay yerden. Ben de. Şöyle açıyı hesaplasak vursak. Ah be. Ney? Helal lan. Hadi ne yapıyorsun N P C? N P C vur artık. Kalecinin üstüne. Bende. Aa, N P C attı ama. Kim attı? Evet, o atmış. Çünkü o farklı yöne vurdu. Yani ben normalde sola vuracaktım da o sağ tarafı vurduğundan onun gol attığı belli oluyor. Yani bunu ben kime öğretiyorum bunu? Ya kardeşim, uzaktan oynayacaksan oynama bu oyunu. Bak uzaktan oynayacaksan o bak hala uzaktan vuruyorlar ya. Hala ya. Lan. Lan kayamadık. Aha. Ay kale. Kim var? Kanka nasıl oluyor bunlar? Aha. Vallahi bende. Kale sen çıkamıyorsun. Ye lan şunu. <laughs> Aşırtma da atarız. Bu, bu maç kaç tane gol attık? Ya kaç tane derken kaç çeşit gol attık? Bir rövaşata attık, bir uzaktan falsolu attık, bir aşırtma attık. Bu maç akıyoruz vallahi ya. Akıyoruz. Aha, adam aldı. Ya at artık ya. Sanki atabileceksin. Staminem yok. Güzel attı ha. Güzel attı adam. Ama niye oyun geç geldi? Neyse. Bak altı bir. <laughs> altı bir yeniyoruz oğlum. Karşıda tabi az golü olan adamlar var. Bunlar yeni başlamış. Mesela şöyle bir gol atsam olmaz. Yanlış yere kaydık. E, spamlamayacaktım. A, A oğlum kale. Kale yeme ya. Bak şu adam var ya, şu an comeback atacağını zannediyor ama atamayacak arkadaşlar. Siz bana güvenin. Bak kalecimiz kötü. Kalecilerin animasyonları harbi gelişmiş ya. Ben bir dahakine kaleci olurum.
Ye şunu. Hadi bakayım. İki tane rövaşata aşırtma. Oğlum. Kapa bak kapak fotoğrafını videonun böyle bütün attığım golleri yazsam gol yani videoyu izlemezsiniz zaten. Neyse. Devam. Nasıl faul ya? Ben adama mı kaydım? Bir de burada faul. Bir de burada. Of. Neyse arada da dört gol fark var. Sorun yok. Sorun yok. Adam sadece üç gol attı o Doran. Ben dört atmışımdır net dört. dörtten de fazla atmışımdır lan ben. Bak oynadıkları tarz şu. Bak böyle. Bazen giriyor bazen girmiyor. Ha bak penaltı. Penaltı değil. Sen de N P C. Ay ben yanlışlıkla pas isteyecektim. Aa, gol. Üçüncü rövaşata. Kolay. <laughs> Adama öyle bakıyor ki tam aradaki farkı beşe çıkardık. Hiç sorun yok ya. altı yüz golümüz var. Aa. Lan elli Muhammed katılmasaydı tam altı yüz golümüz vardı ha. Kale. Helal lan kale. Uzaklaştırdım. Olmadı. Koştun ona N P C. Koş helal. Helal oğlum. Attın. Süper şut attın. Süper şut. Geldi gol. İşte bu. <clears throat> Bu adam acaba süper şut böyle çok da sert vuruyor ya, bak bak. Acaba bunu e, tam doldurunca mı yapıyor şeyi barı? Neyse çözemedik. Aynen kardeşim. <laughs> Olmadı ya. Bak kaleciye bak, ileri dikecek ha. Aa. Lan nasıl tuttu? Aynen. Falso gönderdim oraya. Hadi. Oy. Lan. Ya nasıl faul ya? Koş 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 koş. Adam gol atacak. Heh. Beyler sorun yok, geldim. Tamam. Gel. Lan. Ya ne yaptınız oğlum? <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar şu an ona üç ya. ona üç daha o kadar uzun sürdü ki şey. Bak bak. Oynadığı oyuna bak. Kale sen de helal kale. Kale buradayım buradayım kale. Oradan sektireceksin. Ha helal. N P C buradayım. Bizim takım tabii şey ya. Bak. Ya oğlum. Ben eski oyuncuyum bak. Eski oyuncuyum bak. Gol. <gasps> Değil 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 değil. Ne? Ne? Şuradan al yani. Oradan kayıp da alabilirsin yani. Aha. Gol. Gol. Allah'a gol. Bu adamın beş golü oldu. En kötü altı. altı olamaz oğlum. Benim daha fazla golüm var. Abi bak bu oyunda ben de dahil herkes böyle uzaktan oynayarak, böyle uzaktan vurarak oynuyor. Ney? Ya bunlarda mıydı sıra? Sırayı karıştırmışım. Ah be. Helal lan. Helal. Son altı saniye hadi. Gol. Vur gol. Ama gol sayılmıyor. Tamam. N P C ben miyim? N P C ne alaka? Evet, M V P benim. Arkadaşlar kolaydınız. Neyse. Hadi bir maçta kaleci oynayalım. Bir maç. Sizi mi kıracağım arkadaşlar? Oğlum Real Madrid hemen doldu ha. Nasıl atlıyorduk? Ha, E ile Q'la falan. E Q falan. Evet. Onlarla atlıyorduk. Oğlum kimse mi yok bizde? <laughs> Heh, N P C kardeşim geldi. Heh. Dik hadi. Ha. Evet, ikiye iki halı saha gerçi bu. Bunlar bir ve bir teke tek atıyorlar. Aa, bir, bir kişi daha geldi bize. Ya, çalım deniyor oğlum adama bak. Oy. Kendi kalesine arasın. <laughs> Kendi kalesine. Neyse. Yine de gol. bir sıfır öndeyiz. Evet. Ee, aa karşıya resmen yani tam bana göre bir rakip geldi gibi ha. <laughs> Dişli bir rakip. At hadi. At. At. At.
Diş. Hadi bakayım. Oğlum biz kaleciyiz zaten. Gerçekte kaleciyiz. Hayırdır lan? Gel gel gönder. Arkan dönük vur. Yine de atamaz. Şöyle bir şey denesek. Oldlar bilir. <laughs> Ah be. Ya şov yapacağına vur vur. Vur yani. Beyler. Gol yiyeceğiz gol. Son anda çeldim. Son anda klavye var ya şu an ağlıyor. Hadi. Vur. Hadi. <laughs> Ben sadece yürüyorum böyle. <laughs> Bir de arada böyle E Q falan yapıyorum. <laughs> Tutuyorum yani. Gel gel. Hop. Çok sular. Oy. Oy tutuyorum lan, tutuyorum oğlum, takımı taşıyorum lan. Oğlum daha kaç tane tutacağım? Oy hadi. Oğlum. Helal. Oğlum defanstan çıkamadık ya. Hadi. Helal. Vur. Ah be. Geldi. Top yok. Arkadaşlar ben editlerken eğer mesela top oradaysa, uzakta bir yerdeyse ben orayı yakınlaştıracağım size. Siz merak etmeyin. Bende kalın. <laughs> Tamam. Bak arkadaşlar şu save'i yüz yapsak yeter. Tamam. <clears throat> Save'i yüz yapalım yeter. doksan altı. Hadi vur. Nice save. Oğlum yemiyorum. Kanka yemiyorum. Helal. Aha yüz bir save arkadaşlar. yüz bir save yaptık bile. Tamam. Abi çıksanız artık defanstan. Bak ayağımla tutuyorum. Arkadaşlar. Aynen falsolu girecek sanki. <gasps> Lan alamadım, alamadım. Ay. Helal. Tamam. Aha bak. Abi. Bak yiyeceğiz harbi. Harbi yiyeceğiz ha. Beyler. Oğlum. İkinci maç var ya, ben ne kaleci oldum ha. Kaleyi savunuyorum ha. Baya. Aynen aynen. Kalede ben varken mi yapacaksın o hareketleri ha? Daha süper şut çekerken süper shot. Oğlum yemiyorum ha. Yemiyoruz. <laughs> Vur. Oğlum bu antrenman mı lan? Hop. <laughs> Hop. Aa. Ya abi ne güzel. Bütün şutları tuttuk. Gel bu basit golü ye yani. Abi ortaya vurdu ya. Ne yapayım ben? Oha! kırk beş saniye kalmış. Ben ne zaman geçirmişim? Bakayım chatte bir şey var mı? Oğlum ne güzel kaleci yap kalecilik yaptım ha. Ha, oyun dondu. Yoksa adam mı dondu? Ha, adam donmuş. Arkadaşlar benden iyisi yok <laughs> falan diyormuş. Gol. Gol üç bir. Abi karşı kaleci var o kadar rahat ki böyle. Üstüne gelen şutları iyi ama az şut geliyor yani. Biz defanstan çıkamıyoruz. Hadi gel. Gönder bir tane şut. Helal. Hadi vur N P C. Ah be. Dönen şut. Vur. Ah be. Bir daha vur. Ah be. Oğlum ne oluyor? Herkes şut çekiyor arda arda. Uy. Çalamadığı süper şut. Ah be. Geldi. Oğlum bak kaleci N P C bile daha iyi tutuyor ya. N P C bile karşı kaleciden daha iyi ya. Aha maç bitti. Arkadaşlar biz ikinci maç Lev Yashin gibi olduk. Bak sadece bir gol yedik. O kadar şut kurtarmamıza rağmen bak M V P hak ediyorum ben abi. Kaleciyken bile M V P'yim yani. Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bye bye.